Herkese merhaba. 2025'e girdik. İlk haftayı geride bıraktık. Bildiğiniz gibi her sene Ocak ayı özel ilk haftası sancılı geçer. Çünkü bütün fiyatlar artmıştır, maliyetler artmıştır, kargo ücretleri artmıştır, pazar yerleri oranları değişmiştir. Bunun gibi birçok şey bizim satışımızı etkiler hale gelmiştir. Çünkü biz fiyatlara mecburen zam yapmak durumunda kalmışızdır. Ve algoritma birden sersemlemiştir ve bu gayet normal bir durum. Ve bu geçecektir. Ayın ilerleyen günlerinde bu durum düzelir. Ama tabii ki burada ne yapmanız gerekiyor, nasıl olacak? Şimdi bu konu hakkında çok fazla soru geliyor. Kampanyalara giremiyoruz, nasıl yapmalıyız? Öncelikle tamam, maliyetimiz arttı, giderlerimiz arttı ama lütfen zam yaparken bu oranları dikkatlice verin ki abartmadan daha da fazla sizin satışınızı aşağı çekmesin. Yani olması gerektiği kadar yapmanız çok önemli. Ve şu an kampanyaya neden katılamıyorsunuz? Özellikle Trendyol kısmında. Şimdi siz fiyatınızı zamladığınız zaman bu fiyat 21 gün sonra algoritmaya yansıyor. Son 21 güne baktığı için siz hala şu an eski fiyatınıza bakıyor ve eski fiyatınıza göre kampanya fiyatlaması yapıyor. O yüzden kampanyalar bölümüne gittiğiniz zaman kampanyalara giremiyorsunuz. Ve giremediğiniz için de hem fiyatınız yüksek kalıyor hem buraya girmediğiniz zaman trafiğinize düşüş yaşanıyor. Peki burada ne yapacağız? En çok sorulan soru bu. Biz kampanyalara giremiyoruz. Ne yapmamız lazım? Bize bir fikir verir misiniz? Tabii buradan size biraz bilgi vereyim. Şimdi biz genelde mağazalarımızda, firmaya hizmet verdiğimiz firmalarda Ocak ayının ilk haftasında mağazayı dinlendirmeye alırız. Algoritmayı dinlendirmeye alırız. Siz ne kadar algoritma iyi bilseniz de, doğru yönetseniz de bir süre sonra algoritmada yorulmalar başlayabilir. Ve bunları arada dinlendirmeniz gerekir. O yüzden bu kampanyalar bölümüne çok bulaşmadan, zorlamadan bu hafta dinlenmeye alıyoruz ve bunun bazı teknikleri var. Onları uyguluyoruz. Bunlardan bir de mesela sepet indirimidir. Sepet indiriminde biraz da algoritmayı dinlendirebilirsiniz. Bunun gibi birçok yöntem var. Bunları kullanarak algoritmanızı bu hafta sakinletip en azından önümüzdeki günlerde bu açığı kapatacak satışlar almak için, rahat kampanyalara girmek için özellikle önümüzde 14 Şubat var, Sevgililer Günü haftası var, büyük kampanyalar var. Onlar için buradan aksiyon almaya başlayabilirsiniz. Yani bu hafta kötü geçebilir ama bu yavaş yavaş önümüzdeki günler artışa başlayacaktır tekrar. Yani unutmamak gerekir ki ticarette bu hep vardır. Gün haftayı besler, hafta ayı besler, ayda seneye besler. Bunu büyük pencereden bakmak ve genel olarak düşünmek gerekir. O yüzden bu her sene olduğu gibi bu sene de oldu bu ilk haftadaki yoğun bir düşüş. Dediğim gibi bu yavaş yavaş yükselecektir. Bunu o kadar da sıkıntı yapmanıza gerek yok. Önemli olan doğru aksiyonları alıp en azından bundan sonraki günleri ve önümüzdeki ayı kurtarmaya çalışın. Hepinize şimdiden bol satışlar diliyorum. Umarım hedeflerinize ulaştığınız bir sene olur 2025. Bol satışlı, sağlıkla geçirirsiniz. Hepinize hoşça kalın.